Özellikle tarım sektörü için kilometre taşı olacak bir proje ve artık sona yaklaşıldı. 20 dakikada şarj ediliyor, 5 saat çalışıyor. Elektrikli traktör projesinde sona gelindi. Yerli yeni nesil traktörün seri üretimine Haziran ayı içinde başlanacak.
Türkiye'nin tarımdaki gücü olacak, yakıtta tasarruf sağlayacak. Yerli elektrikli traktörde seri üretim için gün sayılıyor.
Şu anda hatta 25 tane traktör hazır bekliyor. Bir takım darboğazlarımız vardı bu Covid'den dolayı maalesef, bu musibetten dolayı. Onları yavaş yavaş açıyoruz. Büyük bir ihtimalle Nisan-Mayıs gibi açmış olacağız. Testlerimizi yapacağız. Tip onay belgemizi alıp Haziran'da seri üretime gireceğiz.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın öncülüğünde geliştirilen projede çiftçilerin ihtiyaçları gözetildi.
Yerli elektrikli traktör 3 ayrı segment ve 3 ayrı güçte üretilecek. Üretim bandından ilk çıkacak olansa büyük boy diye tabir edilen 320 beygirlik traktör olacak.
Büyük ve orta büyüklükte traktörler 1 saatlik tek şarjla 6-7 saat çalışacak şekilde tasarlandı. Küçük boy bahçe traktörleri ise yaklaşık 20 dakikada şarj edilebilecek, 5 saate kadar çalışabilecek.
Maliyet daha önemli. Şu anda çiftçilerin en büyük girdilerinden bir tanesi mazot. Mazot, sabah da ben bir çiftçiyle konuştum. O da aynı söylüyor. Mazot masrafından kurtulabilir miyiz? Bu şekilde kurtulabiliriz inşallah.
Elektrikli traktörler düşük karbon emisyonuyla çevre dostu tarıma da destek olacak.
Efendim, Kütahya'da Akıllı Kent projesi ulaşımı kolaylaştıracak. Akıllı kavşak sistemiyle trafik rahatlayacak.